Anneanne sen dedemi ciddi olduğunu ne zaman anladın?
Ha anam.
İlk gördüğümde. İlk nerede gördün? Düğünümüzde.
Akşam yemekte ne var?
Zıkkımın peki var.
Biz şarkılarımızı hayattan alıyoruz.
Gömlek, kapşon, terlik, pantolon.
Daha çok salı pazarından oluyormuşsunuz gibi geldi ama.
Şimdi döve döve gölgeyi yukarı çıkar.
Ne?
Çok gerçek görünüyor.
Lan gerçek zaten!
Şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Dedi, vallahi dedi.
Bizi kandırabilirsin. Yukarıdakini nasıl kandıracaksın?
Yukarıdaki mi?
Mobese.
Sende deli deli bir haller var ha. Yani bir anda çok çekici gelmeye başladın bana.
Oğlum bu kızın saçları kaşınıyor. Bitti misin kız sen?
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.